Gel kızım. Kusura bakma böyle apar topar çağırdık seni ama.
Ne oluyor anne, anlamadım ki.
Yani konuşmamız gereken şeyler vardır diye.
Merhaba Sinem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk avukat bey. Baba ne oluyor?
Annenin fikriydi kızım.
Onu anladım zaten. Boşanma avukatı buradaysa kimin fikri olacak başka?
Konuşmamız gereken şeyler vardır diye düşündüm. Yani son olanlar malum. Hazır Ali ile evi ayırmışken fikrini de değiştirmişsindir diye düşündüm.
Fikrim değişse haberin olurdu anne. Maşallah hiç vakit kaybetmemişsin. Sağ ol.
Yani ben seçeneklerini değerlendir diye düşündüm.
Sen benimle biraz mutfağa gelsene. Senin için tek bir tane seçenek var değil mi anne? Hı? Tek bir tane doğru, o da benim Ali'den boşanmam.
Benim için en önemli şey senin mutlu olman. Eğer Ali ile mutlu olamıyorsan, ki görünen o olamıyorsun, Ali'siz mutlu ol yavrum.
Sana ne anne? Benim nasıl mutlu olacağımdan sana ne?
Saçmalama Sinem, sen benim kızımsın. Benim görevim senin mutlu olman, tamam mı?
Mutlu mu görünüyorum peki? Ha? Bak suratıma ya, mutlu mu görünüyorum sence?
Ya bir iki gün üzülürsün, 3-4 gün ağlarsın ama ondan sonra unutursun yavrum.
Al.
Bak kendi hayatını da torunlarımın hayatını da bu geleceği belirsiz adamdan kurtarmış olursun.
Ben senden nasıl kurtulacağım peki? Hı?
Anlamadım.
Çek ellerini hayatımdan anne. Çek artık, bıktım, usandım gerçekten. Sürekli arkamdan iş çevirmenden, ince hesaplarından, arkamdan konuşmandan bıktım, usandım anne, yeter artık ya.
Sen benden mi bıktın?
Anne bak, benim bir ailem var. Benim çocuklarım var. Anladın mı? Onlar benim çocuklarım. Benim. Sen bu yaptığınla, bu avukatı buraya çağırmakla o çocuklara faydalı olduğunu mu zannediyorsun? Ben bilmiyor muyum boşanmayı ya? Gidip avukat çağırmayı, tutmayı ben bilmiyor muyum? Ama yok. Sen bana sormadan gidip avukatı çağırıp buraya getirip bana da haber vermeden buraya getirmeyi kendine yakıştırıyorsun. Çünkü sen anne benim nasıl mutlu olacağımı her zaman benden daha iyi biliyorsun değil mi?
Evet efendim, daha iyi biliyorum. İster beğen ister beğenme, ben senin annenim, anladın mı? Seni de torunlarımı da düşünmek zorundayım ben. Düşünmek zorundayım.
Öyle mi? Sen o torunlarını görmeye devam etmek istiyor musun, istemiyor musun, bana onu söyle.
Ne demek bu şimdi?
Bak benim ailemi parçalamaya çalışma anne. Yoksa bir gün gelecek sen o ailenin dışında kalacaksın. Anladın mı beni? O demek. Bunu da söylettin ya bana.
Sinem gitti.
Bir gün Adnan bir gün olsun benim tarafımda olsa da bir gün.
Biraz sakin ol Nur. Yoksa bu hırs seni bitirecek.
Tamam dur. Tamam dur, yürürüm ben. Daha ölmedik kızım ya.
Olsun, patlatacağım dikişlerini falan. Hadi.
Tamam tamam hadi.
Küçük müçük ama olsun. Hadi gel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamiyet.
Buyurun, buyurun, buyurun. Geç.
Baba.
Aa, aslanım benim.
Ya da ne yapıyorsun ya? Kaldır. Aa, saçmalama, dikişlerin açılacak.
Ya dur kızım, daha ölmedik.
İyi misin baba?
İyiyim hocam. Şahane bir doktorum vardı. Çok güzel manitaydı. Anlatamam size yani.
Öyleyimdir mesela.
Ali Bey, ben de size buraya yer yaptım.
Bu ne ya? Yatalak mıyım ben? Yatacağım mı?
Tabii ki yatacağım. Aa, o ne biçim söz ya? Yo, işi mi var? Mankenler mi gelecek? Hayırdır?
Ha, böyle bir rahatlama, happy ending falan.
Hadi Zevzek, hadi yat, hadi, hadi.
Ama onun öncesinde size bir sürprizimiz var. Ece!
Aa kızım. Ay.
Ay. Hadi öp bakayım o zaman babayı.
Sen de öpücük. Oh. Canım kızım benim.
Bakalım Sinem nasıl karşılayacak?
Çok sevinecektir.
Yapma Nur. Niye sevinsin kız?
Dünkü laflarından sonra.
İyi ama sen tahrik ettin Sinem'i.
Akşam ben gelirim yine. O zamana kadar sen yat dinlen, tamam mı? Uyu.
Ama ya şimdi uyursam akşam uyuyamam. Ama yani akşam gelir uyuturum diyorsan o ayrı doktor.
Ben konuşma zevzek zevzek çocukların yanında.
Ya ne alakası var ya?
Baba görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Git biraz ders çalış. Arada işe yarar bir şeyler de yap, tamam mı? Doktor çok üşüyorum. Çok yalnızım. Doktor.
Dedemler gelmiş. Dede!
Aslan torunum benim.
Baba!
Ah, kuzum. Ah canım bebeğim.
Ali'den mi geliyorsun sen?
Evet. Ne oldu, bir mahsur mu var?
Anneanne, babam ameliyat oldu. Bugün de kızmayı ver.
Öyle mi?
Çok geçmiş olsun. Hiç haberimiz olmadı yahu.
Basit bir apandisit ameliyatı oldu. Önemli değil. Neyse hadi durmayın dışarıda, Hamiyet çay yapsın bize. Hadi. Bu enişte Amerika'daki enişte değil mi?
<laughs> Kendisi. New York'taydı, Malezya'ya büyükelçi olarak atanmış. Onun Manhattan'da çok güzel bir evi var. Kendine ait. Boşaltmak istemiyor. Kiraya vermeye de niyeti yok. Bari gideyim azıcık kafa dinleyeyim orada.
Babası?
Ne işim var kızım benim elin Amerika'sında? Hem benim sanat çalışmalarım var, sergilerim var değil mi?
Galerici hanımlar var, entel dantel.
Ne alakası var canım şimdi?
Peki bir şey söyleyeceğim anne. Sen nereden verdin bu kararı? Nasıl oldu yani?
Sıkıldım be kızım.
Bizden mi sıkıldın?
Yok canım, yani bazen sorunlardan uzaklaşmak iyidir.
Ama çözülmez öyle. Çözülmez ki yani.
Bunaldım. Çok bunaldım. Hem böyle olunca etrafındakileri de insan kırıp döküyor. Bu gidiş hepimiz için çok iyi olacak.
Ne diyeyim anne? Sana iyi gelecekse tamam.
Gel bakayım bana sen. Hı? Ben seni çok özleyeceğim. Sen de beni özleyecek misin? Hı?
Çok özleyeceğim anneanne, özlemez miyim?
Canım benim, canım, canım. Bir tanem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.